Yakınları Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı önündeki nöbetini sürdürüyor. Eylemlerinin bugün dördüncü günü. İstedikleri ise diğer iç güvenlik gazileriyle aynı haklara sahip olmak ve bir diğer istedikleri ise kendileri için toplanan bağışların kendilerine verilmesi. Hatırlanacağı üzere 15 Temmuz hain darbe girişiminin ardından bir vakıf kurulmuştu ve o vakıfa bağış toplanmıştı. Ancak gaziler ve şehit yakınları o bağışların kendilerine iletilmediğini söylüyorlar. Şimdi yanımızda sözcüleri var, gazilerin sözcüsü Ufuk Yegin var. Efendim, bugün de tekrar size mikrofon uzatıyoruz. Dünden bu yana ne gibi gelişmeler oldu? Tepki aldınız mı? Dün tehdit aldığınızı söylemiştiniz. Bugün de oldu mu?
İyi yayınlar diliyorum öncelikle. Dün buradan açıklamalar yapmıştık. Çeşitli kamu kurumlarındaki şehit yakınları ve gazilerimizi ihraçla, soruşturmayla tehdit edildiklerini, baskı altına alınıp buradaki hak mücadelesine katılmalarının engellenmek istediğini belirtmiştik. Bugün ne yazık ki korktuğumuz başımıza geldi. Bir arkadaşımız, şehit yakını ve gazi olan Tekin Özsoy isimli arkadaşımız, yine bir şehit yakını olan Mustafa Varank'ın bakanlığını yaptığı Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda geçmiş memurluktan önceki yine yüz kızartıcı suç olmayan bir dosyadan dolayı ihraç edildiler. Oysa ki 4 ay önce Sayın Varank'a bu konu iletildiğinde hayır, çalışmasına bir sakınca yok. Biz bu konuyu sıkıntı etmiyoruz. Şehit kardeşi ve Gazi Tekin Özsoy görevine devam edebilir demişti.
Bizzat bakan mı yapmıştı bu açıklamayı?
Doğrudur. Fatma Betül Sayan Kaya hanımefendi ile genel merkezde görüşüldü. Sonra Sayın Varank devreye girdiğinde böyle bir cevap almıştık ve arkadaşımız 4 aydır hiçbir sorun olmadan görevine devam ediyordu. Fakat nasıl olduysa salı günü burada başlayan hakkaniyet istiyoruz temalı duruşumuzdan dolayı, arkadaşımızın yanımızda her zaman böyle ön safta olmasından dolayı nasıl olduysa arkadaşımızın derinlerde olan dosyası birdenbire ortaya döküldü ve bu sabah arkadaşımız ihraç edildi. Buradan Sayın Varank'a sesleniyorum. Sayın Varank, siz şehit kardeşsiniz. Tekin Özsoy da şehit kardeşi. Cumhurbaşkanımız ne demişti? Şehit yakınları ve gaziler benim öz kardeşim mesafesindedirler demişti. Biz buradan şunu anlıyoruz. Bir şehit kardeşi bir şehit kardeşini ihraç ediyor. Yani Cumhurbaşkanımızın bir kardeşi diğer kardeşini ihraç ediyor. Sayın Varank, sadece sizin kanınız değerli değil. Sayın Varank, bu ülkeyi sadece siz sevmiyorsunuz. Sayın Varank, Burada şehit yakını bir kardeşimiz gazilerin ve şehit ailelerinin eksik haklarını dile geçirmek için, yani aslında iktidarın bir eksikliğinden dolayı bir duruş sergiliyor. Burada bir hak mücadelesi veriyor. Fakat Sayın Varank kardeşimiz burada güneşin altında yanarken siz şehit olan kardeşinizin sayesinde o makamda duruyorsunuz. Yine diyorum Sayın Varank, bir bakanın imzası olmadan bakanlıktan hiçbir personel ihraç edilemez. Bu imzayı atarken eliniz titremedi mi? Vicdanınız kanamadı mı? Şehit kardeşiniz gözünüzün önüne gelmedi mi? Ve dahası Sayın Varank, utanmıyor musunuz?
İhraç edilen beyefendi de yanımızda, ona da mikrofonu uzatalım. Efendim, suçunuz neydi? Öyle başlayalım.
Suçum bir grup arasındaki kavga, dava dosyasında silahla tehdit geçiyordu. İfadelerde de hani suçu benim işlemediğim yazıyor zaten. Ceza aldım. 1 sene 3 ay ceza aldım. Bu konuyla ilgili işte genel merkezde Fatma Hanım'la bizzat görüştüm. Kendisi yanında Mustafa Varank Bey'i aradı. İşte Genel Müdür Bilal Macit Bey'i aradı. Konunun sıkıntı olmayacağı, şimdi alakalı bir engel teşkil etmediğini dile getirdiler. Ondan sonra kapandı, işime devam ettim. Bu hakkaniyet istiyoruz eylemine hep ön sıralarda katıldığım için de bugün sabah itibariyle görevime son verildi. Daha önce de bakanlıkta Başbakanlık genelgesi olmasına rağmen, bizim duruşmalara katılmamız için Başbakanlık genelgesi olmasına rağmen bana mobbing uygulayan daire başkanı olan bayan bugün görevin bittiğini de ona tebliğ ettirdiler. Bu da çok manidar. Hatta o dönem sıkıntı şöyleydi, duruşmalara katılıyorum diye seçim öncesi seçime kadar git seçimden sonra görüşürüz diye tehdit eden hanımefendi, seçim sonrası dua edin ki seçimi kazandık diyen hanımefendi, bunların bilgisini Bakan Bey'e dahi ilettik. Kendisine ulaşmak mümkün değil zaten de 5-6 sefer randevu istedik, eşinden 2 sefer randevu istedik. Ulaşılmaz insanlar olarak görüyorlar kendilerini. Bir şekilde ulaştık, meramımızı dile getirdik. Fakat o dönemde benim işte sosyal medyadan kendisine ulaşabilmek için Twitter'da yaptığım paylaşımları ekran kesitlerini alıp bir nevi beni fişleyip tehdit eden yine Mustafa Varank'tı. Ben bu hak davasında sonuna kadar mücadele vereceğim. 15 Temmuz gecesi Cumhurbaşkanımız halkı sokağa çağırırken siz sabıkalısınız, siz sokağa inmeyin diye bir açıklama katiyen yapmadı. Şöyle bir tezat da var. Ben silah ruhsatı almak için başvuru yapıyorum. Devam eden davam olduğu için devletin bana silah vermiyor, ruhsat vermiyor ama beni işe alıyor.
Böyle de bir tezat var. Sistemde böyle de bir sıkıntı var. Benim işime son verilmesi, benim devletime, vatanıma olan sevgimden zerre bir şey götürmez. Ben yarın yine aynı şekilde bir şey olsa, 32 yaşında kardeşimi bu gece beraber kucağımda şehit verdim. Keşke ben de şehit olsaydım. Yarın yine böyle bir tarz bir şey olsa yine en ön safta olacağım, olmaya da devam edeceğim. Ben ölürsem de benim 3 çocuğum var. 3 çocuğum bir şekilde benim yolumda ilerleyecekler. Biz vatan sevgisini her daim aşılıyoruz. Aşılamaya da devam ediyoruz. Şu an işte olayın dediğim gibi hani en acı duyduğum kısmı bana mobbingi uygulayan bayana tebellü ettirmeleri çok manidar. Bu süreçten sonra olması çok manidar. Çünkü bu konularla alakalı cidden baskı almaya başlamıştım. Hatta İstanbul'da Büyükşehir Belediye'de ambulans şoförü olan bir kardeşimiz yanımızda olmak istiyor. 3 gündür sürekli nöbet yazıyorlar arkadaşa. Şu an bir türlü aramızda olmuyor. Bunun gibi bir sürü durumda, aynı durumda olan bir sürü arkadaşımız var. Biz duruşumuzdan ödün vermeyeceğiz. Bu bizim hakkımız ki biz o gece devletimizden hiçbir şey talep etmedik. Devlet kendileri çıktı, işte dönemin başbakanı Binali Yıldırım, işte Özgür Çavuş çıktılar, açıklama yaptılar. Bir takım şeylerden bahsettiler. Eşitlikten bahsettiler. Biz de onları istiyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Dördüncü gününde direnişinize devam ediyorsunuz. Evet, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı önündeki eylem halen devam ediyor. Devam da edecek gibi gözüküyor. Şu an için iktidar kanadından herhangi bir yorum ya da bir yorum gelmedi. Diyelim sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.